Herkese merhabalar. Bugün sizlere Puma indirim kodu nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle arama kısmına redindirim yazıyoruz. Üst tarafta gördüğünüz gibi en üste çıkana giriş yapıyoruz. Puma'ya gördüğünüz gibi ana sayfadan giriş yapabilir ya da sağ üstteki kısımdan aratabilirsiniz. Red indirimde birçok marka bulunuyor gördüğünüz gibi. Bugün biz Puma'dan indirim kodu alacağız. Üst tarafa Puma yazıyorum. Puma indirim kodu yazan yere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada birçok indirim kodu ve kampanya bulunuyor. Bunları şimdi inceleyeceğim. Ben online'dan giriş yaptığım için online olan bir kupon bulmayı hedefliyorum. Siz mobilden ise mobil bir kodu alabilirsiniz. Buna bakalım mesela. Evet, bu kodumuzda 250 TL ve üzeri alışverişlerde %15 bir indirim varmış. Diğer bir kodumuza bakalım. Bu kodumuzda herhangi bir alt limiti olmadan direkt %10 indirim kodu varmış. Bu güzel mesela. Bu olabilir. Buna da bakalım. Bu da aynı şekilde alt limitsiz %10. Evet, gördüğünüz gibi farklı farklı indirim kuponlarını inceledik. Benim için uygun olan indirim kodu buradaki. Kodumuzu seçtikten sonra indirim kodunu aça tıklıyoruz. Kodumuz açıldı. Açıklamasını tekrardan okumayı unutmayın. Sağ taraftaki kopyala butonundan kopyalıyoruz. Puma indirim kodu sitesine git yazan butona tıklıyoruz. Ve sepetimize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi site açıldı. Sepetimiz sağ üst tarafta. Sepete git diyoruz. Burada ödemenin hemen üstünde indirim kodu yazan yerin okuna basıp indirim kodu yerini açıyoruz. Ve sitemizden kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. Daha sonradan uygulaya basıyoruz ve indirimimiz aktif oluyor. Bu ve bunun gibi indirim kodları için Red indirimi takip etmeyi unutmayın. Eğer Red indirim'in Telegram hesabına katılırsanız bu indirim kodlarından anından haberdar olabilirsiniz. İyi alışverişler, bol indirimler.